Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Uzun bir süre videoya gelmedi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biraz yoğunluk, bir takım ailevi sıkıntılar falan filan derken günü atlattık. Ne var lan gerisiz anlamadım ki. Ya boş verin biz. Bakalım arkadaş, tamam. Biz başlıyor. Hayır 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 hayır. Aa, neyse. Ya aşamalı gidelim lan bugün, biraz aşamalı falan gidelim hani. Meg'i alalım. Ha, ben biraz diğer arkadaşlarıma kupadan fark atayım da o yüzden öyle şey yapıyorum. Yoksa umurumda olmaz. Bu yuvarlak şeyler ne demek lan? Oo, iyi oynuyorlar ha. Aslan iyi oynamıyor. Salak gibi ortalarına girdim. Mal gibi ortalara girdim. O şerliği uzaklaştırın. Oy, PCX MG. Sen yürü git ya. Gıcık oldum. Hadi. Oy. Çok iyi oynuyoruz. Evet, en çok iyiyiz. Harbi ne san güzel oldu. Bir bok çıkmadı, neyse şaşırmıyoruz. Devam ediyoruz. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan bu ne böyle? Vay, böyleymiş demek ya. Bilsene ben daha erken toplardım ama. Vay amına, oyun nasıl değişmiş lan böyle. Çok garip. E hadi. Başlıyorum. Gel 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 korkma. Hay vuruşum sikeyim. Aaaa!
Ya ananı avradını özürlü gibi oynadım bak. Oynamayacağım dur. Ben sana ne yapılmaması gerektiğini öğrettim. O yüzden öyle. Yoksa ben çok iyi bir oyuncuyum. Yani anladınız siz.
Uncle Lou is here for you. You want ice?
Ya şu Dubai'yi sokayım ya. Dubai'yi alacağım, şeyine sokacağım. Abi yürü git Allah aşkına. Bu hangisi karakter?
Feel the freeze.
Bir kesin bir çalı 500 kere ateş ettim ama abi içine bir şey var.
Feel the freeze.
5 kişi kadar hadi lan biriniz çıksın artık gidelim de ha. 2 kişi öldü. Gel gel kodumun gel. Babana gel babana. Bak şu çalıda ben öleceğim o çalıya gidip.
You want ice with that?
Japan. Japan. Aa! Şerefsiz ya. Ben bir kazanacaktım var ya abi. Öf, eller titretirdim. Ne bokum geldi? 1000 güzel. Hemen zaten bir bok çıkmayacağından biliyoruz artık. Anladık yani bir bok çıkmıyor. İmkanı yok bir bok çıkmasının. Karakter de vermek ki puştu. Oyunu da iyice animeye benzettiler. Anasını satayım bu Sigma. Sigma demiyor şimdi bilinç mi yarısı amına koyayım. Zaten çok ünlü değilim. <laughs> İnşallah gelecekte ünlü birisi olacağım vallahi. Ben yani çok yani YouTube bilmiyorum siktir. Senin ölmen lazım. Bak bak tek daşakta iki daş. Tek. Oy öldürecekti bunu. Pezevenge bak. Ya kadının var ya. Neyse ben bunlara bakarım. Kendi şeyime bakarım. Sakın gelme. Mal. Oo tek vuruşa sonuna kuracağım, o derece güçlü.
Bu bana bir salça mı oluyor? Aa. Lan tek yiyeceğimi bilsem hiç de almazdım. Gram da almazdım o derece yani. Nasıl son ya? Vaktim yok anasını satayım. Saat kaç? 6 olacak. Benim bir saat içerisinde o eczaneye gitmem gerekiyor. Bu video biraz 7-8 dakika olsun da kısa olmasın ya. Kısa. Zaten uzun olmasın da bir şey değişmiyor ya. Kimse izlemediği için, bir şey yapmadığı için hani niye izlemiyorsunuz anlamıyorum ki. Biliyorum bok gibi konuştuğumdan dolayıdır. Anlamıyorum. Daha anasını satayım benim bir sürü işim var ya. Ha piper, piper gel buraya piper. Piper o nasıl piper lan? Pipsiz piper. Allah belanı versin piper. Sana piç piper. Aa, piper git. O 5 piper. Oy piper avladım. Ama poşanı ben avlamıştım ya. Bak size abi. Bak Allah belanı da evini ama tövbe ya Rabbi ya. Tövbe ya Rabbi ya Rahmanirrahim ya.
Uncle Lou is here for you.
Pöh olmadı. Neyse handan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu sıra biraz yoğun olduğum için şey yapamıyorum. Ama video çekeceğim. Söz veriyorum. Allah'a emanet, görüşürüz.